Alo. Alo.
Şiddet, bu şiddet fizikselden
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
kötü.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi günler.
Merhabalar. Merhabalar. Buyurun dinliyoruz sizi.
Benim iki yıllık bir ilişkim var. Uzak mesafe ilişkisi, uzaktan yürütüyoruz. Farklı şehirlerdeyiz.
Hı hı.
Ee, iki yıl sonunda ailesiyle tanışmak istediğimi söyledim.
Hı hı.
Ama annemin, annesi senin sen evliliğe hazır değilsin daha dedi ve ilişkiyi bitirmek zorunda kaldık. Ama beni hala çok sevdiğini söylüyor. Ben çok kararsız kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Annesi ne demiş anlamadım ben.
Ee, ilişkiye sen hazır değilsin demiş. Kaç yaşında?
Hı.
Kendisi yirmi yedi yaşında, ben de yirmi altı yaşındayım.
Ee, yirmi altı yaşındaki e, bir gence annesi diyor ki sen artık ilişkiye hazır değilsin daha.
Ne yaşına diyor? yirmi yedi yaşındaki gence mi diyor?
yirmi yedi yaşındaki gence.
Ha, gence annesi diyor.
Hanımefendi yirmi altı yaşında.
Ha, yok.
Peki o da annesi evet annem bunu söyledi diye ayrılıyor mu sizden?
Yani devam etmek istiyorsan edelim diyor bu şekilde ama evlilik şu an yok diyor yani.
Peki niye ayrı şehirlerdesiniz? Nereden tanıştınız?
İşi gereği o e, polis başka şehirde, ben de başka şehirdeyim. Senede üç dört kere görüşüyoruz ama devamlı telefonda görüş, görüşüyoruz yani.
Peki senede üç dört defa görüşülerek ilişki yürütülebilir mi?
Yok. Ee,
Ama telefonda devamlı birlikteyiz. Hani görüntülü konuşma. Yani yan yana gibiyiz aslında. Her anımız, her attığımız adım birbirine şey yani biliyoruz.
Hı hı.
ben ona takılmadım da mesleği var. Belirli bir yaşa gelmiş. İlişkiye hazır olup olmadığının onayını anneden neden alıyor? Yarın öbür gün sizinle çocuk yaparken de anneye mi soracak acaba?
Evet, annesi hazır değilsin daha demiş. O da bunu dile getirdi. Ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Sen İnci ablanın, sen İnci ablanın ne demek istediğini anladın mı?
Evet, anladım.
Heh. Acaba Allah sana yardım mı ediyor?
Evet.
Çünkü çünkü yirmi yedi yaşına gelmiş, mesleği var, ekmeğini kendi kazanıyor.
Bilmiyorum.
Bir kızla görüşüyor iki yıldır ama ilişkiye hazır olup olmadığının onayını anneden alıyor erkek. O zaman yarın öbür gün evlendiğinizde de anne izin verirsen biz çocuk yapmaya hazır mıyız diye soracak mı acaba?
Evet, doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Zaten ben hemen evlenelim demedim. Sadece bir ailemi, annemi tanıyayım dedim.
E tabii hakkın.
Peki
Hakkın.
Yani bir görmek istedim.
onun annesi bu ilişki hakkında bu kadar fikir yürütürken sizin anneniz ne diyor?
Benim annemin haberi yok ama onaylarlar. Ben ilk başta tanımak istedim onun ailesini. Ondan sonra kendi aileme anlatacaktım bu durumu.
Hı hı.
Doğru. Doğru düşünüyorsun. Aileyi tanımak çok önemli.
Evet.
Evet ama e,
Ama aileyi tanırken de tek başına hareket etmemek çok önemli.
ha, tabii.
Peki iyi ki aradınız.
Aile desteğini de alacaksın arkana.
İyi ki aradınız. Neden biliyor musunuz? Belki de e, İnci ablanın dediği gibi Allah sizi öyle bir şeyden koruyor ki çok doğru söylüyor.
Hı.
Evet, İnci Yeşilyurt'la dertleşmeye devam ediyoruz. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız ve bekliyoruz sevgili seyircilerimiz. Derdini bizimle paylaşmak isteyen kim varsa ekran başında dertleşmek, dertlerimizi azaltmak, sevinçleri çoğaltmak için buradayız. Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım, nasılsınız? İnci Hanım merhaba.
Sağ olun, teşekkürler, iyi siz.
Merhaba.
Ben de pek iyi değilim ama sizin fikirlerinizle belki iyi olabilirim.
Neden iyi değilsiniz?
Yani
Neyiniz var?
ya ben e, kısa ve öz, hızlı bir şekilde anlatayım da ondan sonra bakalım siz ne diyeceksiniz, merak ediyorum bunu. Şimdi ben e, on dört yıllık evliyim.
Hı hı.
E, ben görücü usulü evlendim.
Hı hı.
E, görücü usulü evlenmeden önce ben şartlarımı söyledim, anlaştık, evlendik. Ve e, evlenmeden önce e, annem babamla üç yıl beraber e, oturacağız diye söz aldık. Onlar da tamam dedi. Biz üç yıl beraber oturunca e, tabii bu aileyi fazla tanımadığımız için yani e, kültür farkı da var. E, bunlar çok gelip giden insanlar, birbirine çok düşkünler. E, bundan dolayı annem çok rahatsız oldu. Ben e, evimi ayırdım. E, kiraya geçtim. Kirada biraz devam ettikten sonra kayınbabam bir daire verdi bize. Aile binasında oturduk. E, baktım ki e, bundan sonra e, şeyler çok değişti.
Hı hı.
Yani yapısı çok değişti, hareketler çok değişti. Ailesine çok düşkün. Yani ben evlenmeden önce de söyledim. E, ilişki konusundaki hassasiyeti söyledim. O da tamam dedi, anlayışla karşıladı ama e, o ilk üç yıl evliliğimiz çok güzel geçti. Çok seviyordum. E, ama e, aile binasına geçtikten sonra çok değişti. Ailesine çok düşkün. Yani gece saat birde ikide kardeşi geliyor kapıya. Ondan sonra telefon açıyorlar. Saatlerce telefonla konuşuyor. Hiç özel hayatımız yok. Yani bu nasıl bir evlilik anlamıyorum. O kadar uyardım. Yani tatlı dille söyledim. Hiçbir değişiklik yok. Aile terapisine gittik. Aile terapistiniz de aynı şeyleri söyledi. Yani yapısı bu. Yani üç tane de çocuk var.
Peki gecenin bir vakti, gecenin bir vakti yani çok, yani bu akraban dahi olsa çok e, elzem bir durum olması gerekiyor ki yani onun kapısına gitmen için.
Tabii. Gidilmez. Tabii. Tabii.
Önem yani bu her gece mi tekrar ediyor böyle?
Ya işte bu, evet. Yani her akşam oturmaya gidiyor. Ben her zaman telefonda oyun oynuyorum. Yani böyle nereye kadar ben anlamıyorum ki bu, bu nasıl bir evlilik yani. Böyle bir olmaz yani.
Sizin hayal ettiğiniz, arzu ettiğiniz bu evlilikten beklentiniz neydi?
Ya benim istediğim, yani ben eşime düşkün bir insanım. Aileme, çocuklarıma düşkün bir insanım.
Hı hı.
Yani ben e, istiyorum beraber gezelim, beraber yiyip içelim, eğlenelim. Yani muhabbetimiz samimi olsun, sıcak olsun ama onun muhabbeti hep kardeşleriyle. Kardeşlerine çok düşkün. Saatlerce telefonda konuşuyor. Yani bu anlamıyorum yani nedir bu kadar konuşulacak, paylaşılacak şey?
Çocuklarınız bu durumdan şikayetçi mi?
Efendim?
Çocuklarınız bu durumdan şikayetçi mi?
Ya çocuklarım şöyle şikayetçi, biz tartıştığımız zaman şikayetçi ve e, her zaman e, ben evde tekim, o her zaman kardeşlerinin yanında. Ya ben de gidip katılıyorum ama insan sıkılıyor bir süre sonra. Yani hiçbir özel hayatımız yok ve ilişkide çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Önce hiçbir şeye e, sorun yapmazdı. Şimdi her şeye günah diyor. O olmaz, bu olmaz. İki dakikada işi bitirip çıkıyor işin içinde. Yani böyle bir
Nerede işi?
Her şeye günah diyormuş.
evlilik olmaz yani.
İki dakikada işini neyi bitiriyormuş?
Sorabilirsin.
Anlamadım.
İki, iki dakikada e, işi bitiriyor dediğiniz nedir?
İlişki, ilişkide iki dakika yani e, cinselliği, ilişkiyi
İlişkiyi.
Hmm.
kendi görevi gibi görüyor. Yani böyle e, ilişki nasıl bir duygu, nasıl zevk alır bilmiyor.
Yani aslında bütün kadınların hayal ettiği, istediği o duyguyu aslında siz istiyorsunuz. Genelde bu çok böyle tam tersidir.
Ya evet.
Kadınlar erkekten bunu bekler.
Yani isterler.
Bu ilişkide roller değişmiş.
Evet.
Siz karınızdan birazcık daha şefkat, ilgi,
Ya
İlgi.
biraz romantizm bekliyorsunuz.
Birlikte vakit geçirmek istiyor.
Evet, birlikte vakit geçirmek istiyor. Ama e, karısının sadece gözünün gördüğü beyefendinin iddiasına göre tek şey kendi ailesi. O da annesi, kardeşleri.
Peki e, benle o zaman sürekli olarak yedi yirmi dört ailenle olacaksan benle neden evlendin dediğinizde ne cevap veriyor?
ya yok diyor, sen diyor abartıyorsun diyor. Her aile böyle diyor.
Yok.
Yani bu normaldir diyor. Yani aile binası diyor.
Her aile. Yok. İş, yok.
Ama böyle de olmaz ki.
Tabii. Öncelikli olarak o zaman ne yapıp ne edip o aile binasından bir taşınmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Ya.
Ben bunu konuştum İnci Hanım. Dedim ki bak burada taşınalım, mutlu olalım. Yok dedi, ben taşınmam dedi. Ben de dedim o zaman ya taşınırız ya da ben çeker giderim, bana dedi sen git dedi.
Hı hı. E, e, bakın şöyle yapacaksınız. Kendi aileniz de olabilir, onun ailesi de olabilir. Bir kere büyükleri bir araya toplayarak bu düzen sebebiyle ailemiz yıkılmak üzere. Bu düzende iyi niyetinizden şüphem yok. Kızınızla sürekli beraber olmak istiyor olabilirsiniz. Ama kızınızla sürekli yaşayacaksanız onu evlendirmeyecektiniz. Ha, eğer evlendirdiniz, ben bu düzende bu saatten sonra devam edemeyeceğim diyerek aileleri de bir araya toplayarak Bunu aile meclisinde ortak bir karar vermeniz gerekiyor. Eğer e, eşiniz bu kadar katıysa ve sizden çözümden uzaksa eğer.
Şimdi ama ilişkilerin en başından beri bu böyleymiş. Yani siz kendi annenizin evinizde otururken de onun akrabaları geliyordu değil mi?
Hayır. Evet. Evet. İşte onu söylüyorum.
Ama o zaman gözünüze batmıyordu. Şimdi siz karınızın e, kendi babasının dairesine taşındığınız için hani bazen şunu hissedebilir erkekler. Hani iç, gü- iç güvey mi derler?
İç güveysi.
İç güvey olarak gittim. Kendinizi kötü hissediyor musunuz bu durumda? Annenizin evindeyken de çünkü onun anne babası geliyordu, akrabaları geliyordu. Hatta anneniz şikayetçi dediniz. O zaman gözünüze batmıyordu ama şimdi daha çok mu rahatsız oluyorsunuz bu durumda?
Evet, yani ben de onların sırf rahatsız olmaması için zaten evimi ayırdım annemden.
Tabii.
Ben hiç güvey gitmedim. Hiç güvey değilim ben.
Hep anladım. Hep rahatsızlık vardı yani sizde.
Evet, yani söylüyoruz yani her şeyin tadında bıraksanız yani böyle daha güzel olacak. Yok diyor, sen diyor çok abartıyorsun diyor. Gidip gelmemiz normal diyor. Herkes söylüyor.
Her gün mü gel? Bir anlatır mısınız? Belki acaba siz abartıyor olabilir misiniz?
Evet.
Her gün mü geliyorlar?
Ya zaten aile binası olduğumuz için kapılarımız devamlı açık. Sıkıntı yok. Yani her zaman gelirler giderler, bizimki gelir gider.
Tamam.
Ondan sonra gece bir olur, iki olur, gece üçe kadar otururlar. Ben isterim ki bir gece beraber aynı anda yatağa girelim. Sohbet ederek uyuyalım. Yok, sen uyuyorsan işe gideceksin. Sen erken kalk kalkıyorsun. Ben erken kalkamam, ben erken yatamam. Benim uykum yok. Çocukların düzeni yok. Çocuklar da gece üçe kadar oturuyor.
Hmm.
Yani bu çocuklar eğitim bile alamıyor şu an. Onların saçmalıkları yüzünden. Yani ben özel hayatımız için inan ki çok e, güzel fantazi elbiseler bile aldım.
Ama bu aslında kocadan kaçmaya çalışan kadın hareketleri.
Söylediğimde aman diyor, kim giyecek diyor onları. Ne gereği var diyor.
Ya. Kocadan kaçmak istiyor.
Yani bilmiyorum, ben şu an ayrılmayı kafaya koydum yani.
Ha.
Yok, hemen ayrılmak değil ama eğer eşinizi ikna ederseniz ben de devreye girebilirim. Eşinizle bir abla olarak ben de konuşabilirim. Çünkü e, eğer bu dediğiniz tablo tamamen doğruysa eşiniz gerçekten e, hata ediyor. Bunu erkek de yapsa hata ediyor, kadın da yaparsa hata ediyor. Evliliğin kendi içinde bir mahremi vardır. Aile apartmanında da otursanız kapılar o kadar öyle açık her daim gidip gelecek şekilde olmayacak. Belki o anda siz belki karı koca özel bir şey yaşayacaksınız yani. Bu yüzden ailenin size gösterdiği bir saygısızlık var. Ama bu saygısızlığa kapı açan da bir eşiniz var. O yüzden ailenin de olduğu ortamda bunun çözülmesi lazım. Eğer eşinizi ikna ederseniz ben devreye gireceğim. Gerekirse aileyle de görüşürüz. Çünkü yuva yıkılıyor farkında olmadan. Anlatabildim mi Nurcuğum?
Burada
İster misiniz böyle bir şey?
E, vallahi şimdi İnci Hanım, ben sizi şöyle söyleyeyim. iki üç yıldır sizi takip ediyorum, konuşuyoruz. Her sizin programınızı açtığımda bana kızıyor. Ya diyor bunları neden seyrediyorsun diyor. Bunları seyrede seyrede senin de ahlakın bozuldu diyor. Yani burada ben diyorum bak ciddi olaylar oluyor diyorum. Aileler yıkılıyor diyorum. Boşanmalar oluyor diyorum. Yani bu karı koca arasında olan şeyler. Onun yüzünden size karşı çok ön yargılı davranabilir. Kusura bakmayın.
yo, biz öyle kusurlara bakmayız.
Yani
O problem değil. Biz çünkü e, şöyle söyleyeyim size, bir rahatsızlık varsa bu evlilikten kaynaklı bir rahatsızlıktır. Kişilerle işimiz yok bizim. Evlilik kurumunun hastalığını düzeltelim derdindeyiz. O yüzden e, burada önemli olan kişiye kızmak değil, yapılan bir yanlışın ona da olabilecek zararlarını gösterebilmek. Bu şekilde bakın ne diyorsunuz? Ayrılmayı düşünüyorum diyorsunuz. Biz de ayrılmayın çabasındayız. Bu evlilik kurtulsun çabasındayız.
Yani sen bir zeytin dalı uzattın. Dedin ki dilerseniz e, bu ilişkiye e, çözüm bulmak için elimden geleni yaparım.
Evet. Arzu ederlerse. Başımızın üstüne. Tabii. Var.
Arzu ettiğiniz takdirde arkadaşlarımız numaranızı alsınlar. Biz size ulaşalım. Teşekkür ediyoruz. Tabii hani bunun ötesinde yapılacak nasıl bir şey var?
Yok, yok, yok.
Ee, yok. Yine seçimi siz, kararı siz vereceksiniz.
Tabii.
Ha bu şu var ki ister İnci Yeşilyurt'a gidersiniz, isterseniz e, bir başkasına gidersiniz ama mutlaka bir uzmandan destek almanız şart.
Aa, o kadar. X'e gidersiniz. Destek almanız şart. Şart.